Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere tavuklu maklube yapacağım. Etli maklube tarifim sizlerden yoğun ilgi gördü. Bunun üzerine ben de tavuklusunu yapmaya karar verdim. Maklube sunuluş itibariyle bana çok samimi geliyor. Ortaya konuluyor ve herkes etrafında birlikte yiyor. Lezzeti de mükemmel. O zaman tarifimizin yapımına geçelim. Tavuklu maklube için gerekli malzemeler: iki adet patates, iki adet havuç, bir su bardağı haşlanmış bezelye, patates ve havuçları kızartmak için sıvı yağ ve tuza ihtiyacımız olacak. Tavuk için malzemeler: beş yüz gram kuşbaşı tavuk, sıvı yağ, karabiber ve tuz. Pilav için malzemeler: iki su bardağı pirinç, iki su bardağı sıcak su, iki çorba kaşığı tereyağı, bir çorba kaşığı margarin ve yine tuza ihtiyacımız olacak. İlk olarak pilavımı yapacağım. Bir tencereyi ocağımın üzerine aldım. Ocağımın altını yakıyorum. Tereyağımı, margarinimi eriyene kadar bekleyeceğim. Tereyağım ve margarinim eridi. Hemen pirinçlerimi boşaltıyorum. Ve kısık ateşte pirinçlerim şeffaflaşana kadar pirinçlerimi kavuruyorum. Pirinçlerim şeffaflaştı. Görmüş olduğunuz gibi şeffaflaştı ve birbirine yapışmaya başladı. İyi bir pilav pişirmek istiyorsanız mutlaka pilavınızı çok iyi kavurun ve en az yirmi dakika önceden sıcak ve tuzlu suya ıslayın. Ben en az yine otuz dakika bekletiyorum pirinçlerimi suda. Tamam. Şimdi sıcak suyunu ekliyorum. iki buçuk bardak pirince iki buçuk bardak su ilave ediyorum. Şöyle karıştıracağım. Tuzunu ekleyeceğim. Son bir kez daha karıştırıyorum. Altını şöyle ilk önce bir açıyorum.
Kaynadığını gördüm. Şimdi altını kıstım. Tenceremin kapağını kapattım. Suyunu çekene kadar pişireceğim. E, kontrol edin ara sıra. E, ben yak kaynadıktan sonra, şu aşamadan sonra e, sekiz ve on dakika arasında pilavımı pişiriyorum. dokuz dakika oldu. Pilavımı kontrol ediyorum. Şöyle dibinden bakıyorum. Çok güzel suyunu çekmiş. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle bir kere karıştıracağım. Ağzına kağıt peçete kapatacağım. Pilavımı dinlenmesi için bekleteceğim. Bir tavayı ocağın üzerine aldım. Şimdi tavuğunu hazırlayacağım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağı tavaya döküyorum. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde yayılmasını sağlıyorum. Birazcık kızması için bekliyorum. Kızan yağımın içine tavuklarımı boşaltıyorum. Ve kavuruyorum. Tavuklarım sularını saldı, sularını çekti. Güzel bir şekilde kavruldular kısık ateşte. Şimdi tuzunu ve karabiberini ilave edeceğim. Dilerseniz e, köri de kullanabilirsiniz. Ben hiç kullanmadım ama tavuğa köri güzel gidiyor. Maklubenin nasıl olur onu bilmiyorum. Ve tavuklarım da hazır. Kızartma tenceremde yağımı kızdırdım. Şimdi patateslerimi kızartacağım. Yine aynı yağda sonra havuçlarımı kızartacağım. Patateslerim kızardı. Havlu kağıt serilmiş bir tabağın üzerine patateslerimi alıyorum. Şimdi aynı yağda havuçlarımı kızartacağım. Havuçlarım da kızardı. Ben onları da tabağıma alıyorum.
Şimdi ben bir e, tencerenin dibine tavuklarımı yerleştirdim. Neyin şeklini çıkmasını istiyorsanız onu kullanın. Bir kek kalıbı olabilir, bir borcam olabilir. Ben bugün e, küçük bir tencerede ters çevireceğim maklubemi. E, sinide yenilmesi maklubenin özelliği ama e, biz iki kişi olduğumuz için ben bugün sinide ters çevirmeyeceğim. E, böyle bir tahta bir servis e, kullanacağım. Ama sinide olursa yemesi açısından da daha rahatlık oluyor. Hem kalabalıkta daha da e, güzel oluyor. Şimdi e, tavuklarımı yerleştirdim. Üzerine patateslerimi koyacağım. Patates geldi. Şöyle patateslerimi eşit bir şekilde yayıyorum. Sıra sıra da yapabilirsiniz istiyorsanız. Bir sıra tavuk, bir sıra tavuk, e, pilav, bir sıra e, patates, bir sıra pilav koyup tekrar e, bir sıra havuç. Ama ben bugün hepsini koyacağım. En üstüne pilavı koyacağım. Havuçlarımı şimdi ekliyorum. Şöyle dağıtıyorum. Konserve bezelyelerimi şöyle serpiştiriyorum. Şöyle bastırıyorum. Şimdi en son olarak üzerine pilavımı döşeyeceğim. Ve pilavımı da e, bitene kadar böyle sıkı bir şekilde bastıra bastıra e, döşedim. Şimdi ters çevireceğim. Tenceremi ters çevirdim. Şimdi yavaş yavaş kenarlarından çekiyorum. Bismillah diyelim. Ve maklubem hazır.
Bugün sizlere tavuklu maklube yaptım. Görüntüsü bile insanın iştahını kabartıyor. Bir sıra yoğurt, bir sıra salatayla servis edebilirsiniz. Bu şekilde, e, görüntüsü çok hoş oluyor. İstediğiniz salatayla servis edebilirsiniz. Ben de bugün göbek marulla kırmızı lahana vardı. Turşu koydum. Domatesle süsledim. Siz istiyorsanız çoban salata yapabilirsiniz. İstiyorsanız kıvırcık salatası yapabilirsiniz. Salatası tamamen size kalmış. Ben şimdi maklubem soğumadan afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.